Çöp adam savaşları başlıyor.
Evet canlar, bugün çöp adam savaşlarında hayatta kalmaya çalışacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum amacımız hayatta kal... Ne oldu? Birinci seviye anlamadım. Amacımız ne biliyor musun?
Amacımız hayatta kalmakta, onu anladık.
O aynen oyunu öğretiyor şimdi. Böyle sektirebiliyorum mesela bak buradan. Bıyık.
Oo, çok iyi.
Görüyor musun? Böyle şov yapa yapa hayatta kalmaya çalışacağız dostum. İkisini birden hop. Birininki uçtu.
<laughs> Hoşçakal.
<laughs> Canlar şu an basit gibi görünse de oyunu öğretiyor bak. Acaba üçünü de uçurabilir miydim?
Üçünden bu kadar gidiyor.
Aa, bu ne olacak?
Ortada kuyu var. İki hakkımız mı var?
3 yıldız alamayacağım mı?
Hayır.
Yıldızdan mı gitti? Aa, alabiliyormuşum. Demek ki böyle bölümler de zor.
Niye? Ha, 4 mermi hakkım var.
Mesela burada taktik ne biliyor musun? Buna vuracağım, o gidip ona çarpacak. Çarpmadı. Bence kötü vurdum dostum. Şöyle vursam.
Gene çarpmadı.
Çarpmıyor. Oyunu öğreniyoruz ya şu an şimdi. Demek ki böyle canlar. Taktik yapacağız böyle. Bildiğin fizik oyunu aslında. Burası iyi mi?
İyidir. Gönder.
Bence böyle mantıklı. Evet. Keşke mermi çarpaydı dostum. Daha çok şey yaptın. Aa, TNT direkt patlatıyorum.
Onun şeyiyle mi gitti o?
<laughs> Oğlum basıncıyla gitti.
Yazık.
Böyle tek tek atacağım bence. Başka şansım yok. Bence 3 yıldız alacağım. Aynen. Yani aa, taktik yapacağım. Bak ne yapacağım biliyor musun? Buna vuracağım. Bundan seken buna gelecek bak.
Seni şey yaparsa.
Hem de ikisini fırlattım. Bize çarpmıyor. Biz şeyiz dostum. Hayaletiz. Bize çarpmıyor.
Biz yokuz.
Biz aslında yokuz.
Aslında biz yokuz.
Bak zorlaştı. Buradan buna sektireceğim. Böyle yavaş yavaş zorlaşıyor bence dostum. Ama taktik yapacağım. Buradan şu iyi mi?
İyi. Wing.
Oo, ucu ucuna vurduk. Caner taktik falan da yapıyorum. Bunu böyle direkt şuradan atsam uçurur bence. Evet.
Wing. Çok kötü. Çok kötü kafasına indi.
Şimdi bunu şöyle göndersem direkt çarpar diye düşünüyorum.
<laughs>
İstesem yapamazdım bunu dostum. İyi ki Allah'tan bak oyunda bana çarpsaydı çok güzelleşirmiş oyun.
Rastgele. Biz de ölseydik.
Yani bize de çarpsaydı çok güzelleşirmiş. Şu olur bence. Buradan buna buna buna. Şu güzel.
Hep de kafadan gidiyor ha.
Ayarlamadım.
<laughs>
Şansı oldu. Ya bunu isteyerek yapamazdım. Bak bunu yapacağım, bunu düşüreceğim. Onu vurmayacağım. Adam vurmaya çalışmayacağım.
Bir de adama gidiyormuş. <laughs>
Ay!
Ay var ya, kırıldı kırıldı. Kemik memik hiçbir şey kalmadı, kırıldı.
<laughs> Ne yapacağım?
Aşağıdakini indireceksin, hepsi inecek aşağı.
Hayır, TNT ile. Ay çok harcadım ama ya. Ay.
Birini de boş harcadı.
Ay çok harcadım. Burada bir yıldız falan alırım herhalde. Bir yıldız.
<laughs>
Niye? Ama bak hızlı olursam ne yaparım biliyor musun? Onu ben ilk seferde yapabiliyor muydum?
Ne oldu?
Ay.
Olmadı. Ne planlıyorsun şu an?
Bak şu kutu düşene kadar adam vuracağım. Gördün mü? 3 yıldız bence. Aynen.
<laughs>
Taktik çok iyi canlar.
Ben anlamaya çalışıyorum. Ne yapmaya çalışıyor diye.
Aa, aşağıdan yapacakmışım bunu.
Hadi.
Bak aşağıdan yapsaydım vuracaktım.
Çarp. Evet.
Ya fizik kurallar canlar. Fizik kurallar aslında. Oyuna öyle bakmak lazım.
Bu geliyor. Burada fazladan adam kaldı abiciğim.
<laughs> Güzel canlar, fizik kurallarını yapıyoruz. Buradan bunu şöyle tam ucuna vursam döner.
Kalkıp ona mı dönecek?
Ay tam ucu olmadı o zaman. Dur dostum bir dakika sakin ol.
Ne yapıyorsun sen? İçeride bir mermi dolaş.
Tam ucuna olmadı hiç. Şöyle mi vursam acaba? Böyle mi fizik mantıken daha güçlü olur?
Ben sayısalcı değilim abiciğim.
Gördün mü olanı? Aynı mermi döndü onu çıkarttı. Tek mermiyle hallettim aslında.
<gasps> Bir, iki, kafalar hizaya.
Bak.
<laughs> Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Niye denk gelmedi?
Arkadakiler kaldı. Biraz daha aşağı indireceğim demek.
<laughs> Çok garip bir görüntü oldu.
Şimdi toplar iniyor aşağı.
Aynen. Abi bir dakika bak, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Güzel.
Al abiciğim.
Niye böyle oldu? Şöyle mi biraz daha?
Ya sen ne yapıyorsun? Yukarıya çıkması lazım o merminin. Ha?
Onu vuramadım.
Birazcık daha köşeden. Ne yapıyorsun? Bir mermi kaldı.
Bir dakika dostum, bir dakika. Tek mermiyle şu iyi mi?
Ucundan evet vuracaksın, öbürüne vuracak.
Vurmuyor.
Biraz daha ucundan vur o zaman. Ne yaptın, oyun dondu abiciğim.
Ben anlamadım. Şöyle vursak
<laughs> Şu baştakini sektiriyor.
biri kalıyor ya. Bence var ya taktiksel hata yaptık. Dur.
Tersinden yap.
Tam şöyle yapsak vuracak hepsini. Bak gördün mü? Tek mermiyle. Dönüp bir de beni vurur yani o.
Daha da gidiyor geliyor mermi zıplaya zıplaya.
<laughs> Aa, alttan vuracağım, üstten vuracağım.
Alttan vuracaksın tabii ki. Bak indirecek onları.
<laughs> Bence üstten daha mantıklıydı ama geçtik.
<laughs> Allah Allah.
Direkt TNT vurabilir miyim? Vuramam. Bunu vursam direkt şöyle mecburen bunu vuracağım.
Ne yapacaksın? Patlat. Bu kadar.
Kolaydı. Kolaydı.
Öbürü gibi sek sek sekerek
Buna vursam ona gidip dönüp buna çarpar mı acaba?
o şey mermi olacak.
Mermi geldi buna çarptı. Canlar biz istemeden ya. Bu avanak suçlular falan var. Onun gibiyiz yani.
Aynen.
Rastgele birine sıkıyoruz, o gidiyor ona çarp. Burada ne yapacağım? İpi mi keseceğim?
İpi, evet, iplere vur.
Nasıl keseceğim ama? Şöyle bir tane vursam var ya bunlar seker gider.
Ne oldu? Sekmedi.
Ha, nasıl keseceğim ama ipi? İp çok zor. Şöyle ucuna denk getirsem ne olur?
Devrilir mi acaba? Onun ayak gitti.
Ayağınızdan vururum.
Ha, aşağıdan vurduk yani.
<laughs>
2 yıldız.
Ama 2 yıldız. Nasıl 3 yıldız alabilirim burada?
Buradan geri çarpıp da dönme ihtimali yok ki.
Bir yere çarptıramıyorum ki.
Ay yere sık. Ha. Öbürüne denk gel.
Yapacak bir şey yok canlar. Mecbur bir 2 yıldız yani, anlamadım.
Bulamadık.
Vardır büyük ihtimalle de.
Al.
Kendimi vurdum.
Biz şu an 50 kere gitmiştik.
<laughs> Allah'tan bana yani çarptığı zaman bir şey olmuyor.
Ne oldu şimdi?
Şöyle bir şey yapsam, dengeyi bozsam.
Evet. Güzel.
Ben yine böyle kaldım elimde. <laughs> Güzel. Buradan TNT şunu şöyle bir vuracağım şuradan.
Ona evet.
<laughs> Evet, TNT kafaya düşüp patladı yalnız yani.
Tamam. Patlamasa olmayacak.
Çok sıkıntı. Güzel. Buradan bunu şöyle vuracağım bence.
Da.
Güzel.
Ay iki gitti ayağım.
İki mermiyle falan gitti ama yoksa zordu. Gelip beni kesecekti.
Ama iki sen niye kestin ya?
Şu açı güzel gibi. Yok kötüymüş. Şu açı güzel gibi. Yok kötüymüş.
Yok.
Şu açı güzel gibi.
Yok.
Şu açı güzel gibi. Bak şöyle olacak o zaman.
Gitti.
No thanks. Şu açı güzel gibi. O zaman şu açı. Heh. Bu zormuş ama canlar bu zormuş.
Şükür Allah. Şu açı, bu açı.
Aa, şov geliyor.
Ondan ona, ondan ona, ondan hayır.
Olmadı. Şov geliyor.
Niye iki tane?
Yanlışlıkla attım. Şov geliyor.
Hayır.
Adam ayağına vuracağım o zaman şöyle.
Bunun ayağından. Can onun kafası, evet şimdi oldu.
Aa, çok iyi olmadı mı ya?
Evet, tık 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 kedi gibi izledik böyle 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 böyle.
<laughs> James Bond gibiyiz. Buradan şöyle. Yo!
Hoppa, çok iyi. Patlattık.
Sen neden geldin abiciğim falan.
<laughs> Ne?
Bu zaten.
Aa, oraya tutup yukarıya nasıl attık?
Dur ya, yanlışlıkla yapıyorum.
Ne yapıyorsun? He?
Bu kolaydı.
Bak çık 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 çık, ölmediysen ne geleceğiz?
<laughs> Bence şu alta vurayım, indireyim hepsini.
İnin.
Aa, bir dakika, şöyle bir şey yapacakmışım.
Gitmiyor hepsi. Ding dong ding dong dong.
Gidiyor yavaş yavaş.
Hoşça kal.
Aşklar reis. Tamam, kolay. TNT arada patladı. Allah'tan diyorum ya, gerçekten bize çarpmaması büyük nimet yani.
Yoksa biz gittik.
Ding ding ding.
Ha, kare yaptık.
Aynen dostum.
Çok iyiymiş. Aşağıdan sık. Sık aşağıdan gitsin. Bravo. Tam zamanlama. Harikasın. Süper zamanlama. Ya beklesene.
Ve yanlışlıkla oluyor dostum, bak tutturamıyorum. Bug'a girdi.
Hadi.
<laughs> O imkansızı başardım, gördün mü?
Gerçekten imkansız başardın. Oraya girmesine imkan yok. Ya azıcık bekle be adam.
Sen bırak deyince bırakacağım.
Dur, aşağıdayken olmuyor, yukarıdayken olacak. Şimdi.
Sen biliyorsun bu işi ya. Sen biliyorsun bu işi.
Ben ya.
<laughs> Güzel. Buradan bunu zaten şunu yaptığım zaman gitti ya.
Kadar.
Bu kadar. Daha orada zik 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 gidiyor. Güzel, buradan oley.
Bombik. <laughs> Bir sürü bir şey düşmesi lazımmış patlaması.
Güzel. <laughs> Hangisi?
Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Ben onu öylesine söylemiştim.
Olmadı. Öyle mi? Direkt buna o zaman... Dur yanlışlıkla oldu abiciğim.
Abi bütün mermileri harcasın orada.
Şu bence çok mantıklı bir iş ya. Aa değilmiş. O zaman şu.
Kaldı orada. Ben gider diye düşünmüştüm.
Nasıl tek mermide indireceğim?
Ve bir tanesini sık aradan çıkart. <laughs> Yeniliyor, bir daha yeniliyor. Ne oldu orada?
Yendim. Tek mermiyle yendim.
Orada ne oldu?
Hiç bilmiyorum. Aha en güzel. Bak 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 şurası bence.
Hep de kafadan gidiyor ya.
<laughs> Canlar oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.